Study in Dublin'den selamlar. Ben Neslihan. Bugün Delphin Language School öğrencimiz Çağla ile birlikteyim. Çağla, hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi Çağla, bu videoda anlatacağın çoğu şey İrlanda'ya gelmek isteyen kişiler için rehber olacaktır, yol gösterici olacaktır. Şimdi ilk İrlanda'ya gelme fikri, yurt dışına çıkma fikri nasıl oluştu?
Şimdi öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Çağla. Tekstil mühendisiyim Türkiye'de. 4-5 yıldır tekstilde çalışıyordum zaten. İşimde de kariyerimde de gayet iyi ilerliyordum. Ama hepimizin takıldığı gibi İngilizceye takıldım.
Hı hı.
Ve kariyerimde ilerlemek için, daha iyi yerlere gelebilmek için bunun çok büyük bir etken olduğunu fark edince hemen bir şeyler yapmam gerektiğini fark ettim. Herkesin yaptığı gibi internetten araştırmalar yaptım. En uygun nasıl gidebilirim, nereye yerleşebilirim diye. İrlanda fikri hiç aklımda yoktu. <laughs> İrlanda haritada bile gösteremezdim. O kadar bilmiyordum.
<laughs>
Daha çok böyle sıcak ülkeler, Avustralya falan ama burayı tercih etmemin en büyük sebebi öncelikle burasının vatandaşlık hakkı veriyor olması. Burasının geldiğinde çalışma izni veriyor olması. Burasının yani tercih edilmesinin bir sürü sebebi var. Şu an sıralayamıyorum tek tek ama zaten hepsini Neslihan Hanımlar da sürekli paylaşıyorlar, söylüyorlar.
Evet,
Benim en büyük seçme amacım bir de uygun olması fiyat olarak da.
doğru.
Euro'ya vurunca biliyoruz Türkiye fiyatlarını şu an.
Evet, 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 evet.
Yani ne kadar durumumuz iyi olsa da Euro'nun bu kulvarlarda olduğu sürece cebimizden çok fazla çıkmaması için ne yapabiliriz?
Tabii. Bütçe.
Değer mi diye düşündük. Daha sonra da bir İrlanda macerasına atılmaya karar verdim. Sıradaki sorun da danışmandı. Çünkü gerçekten bizi kandırmayacak bir insan, bize orada destek olacak bir insan. İlk yurt dışı deneyimim bu arada.
Aa, bu ilk, hiç daha önce.
Evet. Hiç daha önce yaşanmadı. O yüzden burası benim gözümde hani hiç bilmediğim bir yer.
Aa,
Beni orada birilerinin desteklemesine ihtiyacım var. Beni orada birileri almasına, beni orada birilerinin gerçekten hani o gücü vermesine, hani sözlü de olsa konuştuğumda ulaşabileceğim bir insana ihtiyacım var.
evet. Doğru. Evet.
Bu yüzden de daha önce hani çok bilindik şeyler var tabii ki de internette.
Evet.
Ulaştım görüşmek için falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama o istediğim hani benim enerjim evet okey gitmeye var ama bir yandan da istiyorum ki daha bir böyle karşıda motivasyon olsun derken Study in Dublin'e denk geldim.
Hı. Tabii. Hı.
Ve bir dedim ki telefonla görüşeyim. Yani onlar ne diyor?
Hı.
Çünkü buradaki en büyük En büyük şey, yani bir yerle konuştuktan sonra ben birkaç yerle görüşmeyi tercih ederim. Çünkü herkesten fikir alırım, sonra fikrimi veririm.
Hı hı. Doğru.
Sizinle de denk gelme anım,
Hı.
bir arkadaşıma ulaşıyorum burada.
Hı.
Neyle geldin diye. Sizinle gelmemiş ama sizin etkileriniz, sizin ona sağladığınız şeyleri o kadar çok bana anlattı ki benim o an gideceğim yerden vazgeçip size ulaşmamı sağladı.
Hı. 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 Aslında karar aşamasındaydın. Tamamen aslında karar vermiştin.
Tamamen karar aşamasından sadece arkadaşıma oraya gelmem için hani bana önerebileceğin bir yer var mı dediğimde kendi firmasını soruyordum aslında.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Ya Çağla, buraya gelmek istiyorsan hani sana kendi firmamı değil ama burada çok destek aldığım bir firma var. Onu yönlendireyim, bir onlarla görüş dedi.
Evet.
Hiçbir baskı olmadan, yani çok sevdiğim bir arkadaşımdı ama sadece konuşmamı istedi.
Tabii.
Ben de size ulaştım. Hatta Hasan Bey'e ulaştım.
Evet. Evet, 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 evet.
İlk etapta Hasan Bey çok destek oldu.
Tabii. Evet.
Telefonumu açtı. Yaklaşık 2-3 saate yakın her sorumu cevapladı.
Evet.
O sakinlikle, o sabırla.
Evet.
Tabii ki de burada her şeyin geldiğinizde sizin de burada büyük etkiniz olacak. Bir şeyleri araştırmak için enerjiniz olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir şeyleri yapmak için önce kendiniz istemeniz gerekiyor. Öbür adımda da her konuda zaten Study in Dublin arkamdaydı. Şimdi istersen hani sormak istediğin hani şeyler varsa onlardan devam edelim.
Evet.
Buraya gelme amacım, yolum böyle başladı.
Evet.
Ve sizi tercih ettim.
Aynen.
Hiç pişman değilim bu arada.
<chuckles> Teşekkürler.
O konuya daha sonra değineceğim.
<chuckles> Biz teşekkür ederiz bizi seçtiğiniz için ve tamam karar aşaması oldu.
Teşekkür ederim her şey için.
Bir vize süreci oldu. Vize sürecinde hallettikten sonra daha sonra buraya geldiğinizde havalimanında her öğrencimiz gibi havalimanında Heh.
O süreçte de bir şey anlatmak istiyorum. Vize sürecinde ben birinci reddimi aldım gibi bir şey.
Hı.
Evet, olumsuz sonuçlandı ve ben o dönem pandemi sonrası çok yoğun talep edilen döneme denk geldiğim için 8 ay vize bekleyenlerdenim.
Hı. Oh.
Çoğumuz zaten o süreçte 8 ay bekledi.
Evet.
Şu an çok şanslıyız ki bir ay ya da 1,5 aya düştü en fazla.
Evet. En fazla evet. Bir, bir buçuk ay.
Ben 8 ay sabırla, pes etmeden bekledim.
Evet.
Ve bunun sonucunda bir olumsuz bir dönüş, bir mail aldım. Ya düzeltilecekti ya da red alacaktım.
Hmm.
Bana bir şans verildi. Bunun sorunuyla da tabii ki de yine sizin danışmanlarınız Beytullah Bey.
Evet. <chuckles> Beytullah Sertkaya.
Beytullah Bey bana, Beytullah Sertkaya sürekli ama ne yol izleyebiliriz, ne yapabiliriz, nasıl bir seçenek yapabiliriz, daha önce yapılan şeyler ne diye böyle bir sürü seçenek oluşturduk.
Hmm.
En doğru şekilde, en inandırıcı, yüksek şekilde başvurmamız gerekiyor ki red alırsak çünkü bir daha şansımız düşüyor.
Evet. Tabii. Evet. Evet.
O yüzden de o konuda da Beytullah Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ben kesinlikle gelemeyeceğimi düşünmüştüm.
Oh.
O benimle aynı anda başvuran arkadaşıma onay gelirken bana hesaplarınızla ilgili sorun oluştu.
Hmm. Evet. Evet.
Yani ya çözülecek ya da hani bir inandırıcılık isteniyor ve belgeleyeceğimiz bir veriler burada, evet,
Aa. İşte burada danışmanlık sözünü kesiyorum. Tamamen danışmanlık rol oynuyor işte. İyi bir danışmanlık.
çok büyük, çok büyük destek oldular bana.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Beytullah Bey'e de teşekkür ediyorum. O şekilde Evet.
Bu süreci de bu şekilde halletmiş oldun. Pürüz olsa bile. Daha sonra buraya geldikten sonra host family aldım bu arada.
Evet, host family.
Host family aldıktan sonra şimdi Study in Dublin diyoruz ya, ev yönlendirmesi yapıyor. Söz vermemekle birlikte yönlendirme diyoruz sadece. Bize gelen evleri yönlendiriyoruz.
Evet.
Eğer elimizde varsa. O sürede 3. haftanda sanırım ev bulma sürecin nasıl oldu?
Evet.
Ve biraz da ona değin istersen.
Tabii ki. Buraya ilk geldiğimde öncelikle havalimanında beni karşıladı, sizin ekibiniz karşıladı.
Evet. Evet.
Beni host family'min evine kadar götürdüler. Önce merkezde teşekkür ediyorum, yemek faslı falan, her şey karnımızı doyurdular.
Hı hı. Evet. <laughs> Evet.
Biz bir korkuyoruz tabii burada, dilini bilmiyoruz şehrin.
Tabii. Tabii.
Ardından host family'me gittim. Güzel bir aileye denk geldim. Ben ailemi seviyordum.
Hı, çok güzel.
Ama tabii ki de insanın kendi evine çıkma faslı ya da bir ayın süren var. Nasıl yapacağım? Bir panik oluyorsun 3. haftada. Bu süreçte de zaten yine siz, ekibiniz, bir grup var, bir aile grubu gibi benim için orası.
Hı hı. Evet. Evet.
Oradan birbirlerine herkes destek oluyor.
Evet. Evet.
Ama burada bana yine sizin ekipten Hasan Bey sağ olsun işte kendi öğrencileri için erkek kız ayırdığı işte mesela evler var.
Hı hı.
Boş olduğu zaman ilk bize ulaşıyor.
Tabii.
Çünkü biz kendi öğrencileri olduğu için bizden sonra biz yoksak diğer öğrencilere de destek sağlıyor. Yani hiç burada sen bizim öğrencimiz değilsin öyle bir fasıl hiç görmedim. Benim başka yerden gelen arkadaşıma da evdir, iştir, her konuda destek olmuş bir insandır.
Bu gerçekten doğru. Evet. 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 Evet.
Keza her konuda da cevap veriyor.
Evet.
Ardından evimi istediğim lokasyonda bir yerde bulduk.
Hı hı.
Çok hızlı bir şekilde bulduk. Bir ev açtık burada.
Evet.
Study in Dublin öğrencilerinden oluşan 4 kişilik bir ekiple ev bulduk.
Evet. Evet. Evet.
Hala o evde yaşıyorum. Gayet de güzel bir yerdeyim. Bu şekilde yine aklıma şu an gelmedi ama bayağı iyiydi yani bulma sürem.
Evet. Evet.
Bir zorluk yaşamadım o süreçte.
Ev, bu süreçler sancılı süreçler. Ev bulma süreci. Hani evet evet.
Hızlı da buldum ben. Çünkü gerçekten uğraştık.
Biraz da
Bir de döneme de denk gelmek önemli.
onu diyecektim. Biraz da şans, biraz da atak olman, yani araştırman, hani evet, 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 evet,
Ben de bakıyordum. Şimdi bırakamam bir şeyi. Sizin de ilgilendiğiniz kaç öğrenci var. Ama ben de o yandan bakarken uygun mu diye emin olamadığım yerlerde bilen insanlara danışmak istiyordum.
hı,
Ben sizin ekipten oradan destek istiyordum.
evet, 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 evet,
O da çünkü burada da yani Türkiye'de de oluyor. Burada da dolandırıcı dediğimiz insanları kandırmak isteyen, parasını almak isteyen, yani o senin haline acımayıp sadece değerlendirmek isteyen öyle insanlar da var.
evet,
Onlara denk gelmemek için sürekli bir destek ihtiyacı duyuyordum. Sağ olsun burada bu konuda da hep bana destek oldunuz.
doğru. Evet, bu arada da değinmişken Facebook'ta gerçekten artık çok güvenilir bir hal almadı. Önceden Facebook'u öneriyordum hani ev bulmak için.
Hı.
Facebook gruplarına ama gerçekten 100 euro istiyorlar sadece evi görmeden önce. 100 euro gibi bir fiyat istiyorlar. Aslında Facebook şu anda hiç güvenilir bir ev bulma adresi değil.
Evet.
Onu da değinmek istedim. Daha sonra da artık PPS süreci. PPS sürecini nasıl hallettiniz?
Evet. PPS nedir şimdi? Çok önemli bir şeydir PPS.
Evet, doğru.
PPS ve GNIB olmadan burada işe çok fazla böyle giremiyorsun diyeyim.
Doğru.
PPS çok önemli ama PPS de işe girince alıyorsun. Böyle bir burada bir karışıklık var.
Hı hı.
Burada da yine ekip, yani Study in Dublin ekibi PPS konusunda her öğrencisinin gerçekten yüzünü güldürdüğünü düşünüyorum.
Study in Dublin. Evet.
Çünkü zaten bizim de sohbet ettiğimiz burada bir grup var.
Evet. Hı hı hı.
Sizinle birlikte gelen.
Evet.
Hepsi arkadaşlarım hala burada.
Hı hı.
Hepsi bu konuda çok büyük destek aldı sizin ekipten, PPS'ten.
PPS en zoru.
O sayede şu an ben bu arada hani işime devam ediyorum.
Doğru, doğru.
4 aydır güzel bir yerde çalışıyorum.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
PPS letters'ız zor.
Evet. O yok, aynen imkansız.
Yok.
Çünkü %40 olarak %40 oranında vergi kesiliyor PPS'iniz olmadığı takdirde işe almıyorlar.
İşe de almıyorlar.
Doğru.
Yani çok ilginçtir ki onsuz işsiz onu alamıyorsun.
Doğru. Evet.
İşe de onsuz almıyorlar.
Onsuz almıyorlar. Ha, aynen böyle bir durum var.
Bu çok karışık bir durum.
<laughs> Evet, evet.
Bu yüzden de yine bir destek oldu bana.
<laughs> Evet, orada da bizim hani yönlendirmelerimizle evet, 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 evet,
Evet. Hızlı bir şekilde çözüldü. Bir de biz bunları bilmiyoruz. Burada birisinin sürekli sana bunları yapman gerektiğini söylemesi gerekiyor.
evet, evet, evet.
O konuda çok teşekkür ediyorum çünkü biz PPS'le bilmiyoruz yani.
Çoğu insan tabii ki, tabii ki.
GNIB falan randevusu konusunda da
Tabii. GNIB'yi her öğrencimiz için gelmeden alıyoruz telefon.
gelmeden benimki de çok hızlı bir şekilde GNIB'im de oluştu.
Evet, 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 evet,
Her adımında zaten yanımdaydınız.
evet. Sonra iş konusu. İş konusunda da artık hani en son nokta olan iş konusunda da işin nasıl buldun? Hani tüm söyledikleri burada içtenlikle daha önceden konuşulmamış. İş konusunda da dediğimiz gibi insan burada da kendimizin bir efor sarf etmesi gerekiyor. İşini de nasıl buldun? En son onu açıklarsan.
Benim iş konum çok acıklı.
<laughs>
Ben şimdi PPS letter olayları falan 1-2 aylık bir süreç istiyor her şey. Burada da kendinize biraz zaman vermeniz gerekiyor. Dublin'e geldim hemen işe atılmak değil.
Hı hı.
En azından bir ay bu evrak işlerini halledip okulunuza adapte olup şehri tanımalısınız. Dile alışmalısınız. İngilizce biraz bile biliyor olsanız aksan dediğimiz bir şey var. Yani çok fazla Dublin'de bunu hissetmiyorsunuz. Cork'tur, Galway'dir. Burada hissedebilirsiniz belki küçük yerler ama Dublin'de daha çok turist olduğu için ben çok fazla sıkıntı yaşamadım bazı bölgeler hariç.
Evet. Hı hı.
Demem o ki iş sürecinde ben 1,5 ayımı tamamlayınca cebimdeki parayı da tabii bitirince artık çok da uğraşıyorum.
Evet.
Burada belli bir siteler var iş bulabileceğiniz.
Hı hı.
Elden CV dağıtma olayları. Yani her şeyi elimden geleni yaptıktan sonra tabii ki de bana danışmanlarım da bulduklarını atıyorlar.
Evet.
Ama ya bana uygun olmuyor ya benim eksik evrağım oluyor.
Tabii.
Yani onlara da bir şeyleri bırakmak istemiyorum. Çünkü bu konuda evet yönlendiriyorlar ama Buraya geldiğimizde kendimizin imkanlarıyla bir şey yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da unutmamak gerek. Ben Indeed kullanabilirim değil mi bu kelime?
Evet, evet. Evet.
Indeed.
Tabii, tabii, tabii.
Indeed sitesinden burada işte aktif bir şekilde iş arıyordum. Gece gündüz yani ağlayarak başvuru yapıyordum.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Oo.
Ardından artık pes etme süremdeyim. İkinci ayımda oldu. Dönerim diye düşünüyorum. Hani bütçem yok, ne yapacağım? Ailem de ben Hataylıyım.
Tabii.
Orada da deprem bölgesi, babamdan destek isteyemeyecek durumda.
Aa, deprem
Böyle bir ana denk geldim.
tabii doğru, doğru.
Ama işte son ana kadar umut hep var.
Evet, evet, evet.
Bu kelimeyi hiç unutmuyorum.
Doğru.
Bu yüzden de sabah bir uyanıyorum, böyle telefonum çalıyor. Acil bir iş için beni çağırıyorlar. Deneme süreçleri oluyor burada.
Evet.
Bir işime gidiyorum. Çok gerçekten o işe uygun olduğumu, sanki hani beni bekliyorlar o işte.
Hı hı.
Öyle bir iş yani. Çok mutluyum hala işimden ötürü.
Gerçekten.
Yani son dakika buldum diyebilirim. Ama yine de o sitelere yönlendirme olsun falan her konuda destek aldım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şekilde de beni dönüşsüz bırakmadınız.
Hı hı. Hı hı.
Mutluyum şu an. Burada benim 6.
Gel.
ayım.
6. ayın doldu.
Evet, 6. ayım doldu. 2 ayım bitiyor. Yok, 2 aydan sonra yeni bir okul düşüncem var işte.
Evet, evet.
Ama mutluyum. Nasıl geçti 6 ay ben de anlamadım bu arada.
6 ay. Burada da hayat gerçekten aynen, aynen.
<laughs> Şu an fark ettim.
Burada hayat çok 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 hızlı akıyor.
Çok hızlı akıyor ve eğlenceli akıyor.
Yani evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bu konuda da Dublin'i şey yapamayacağım.
Evet, hem eğlenceli hem nasıl gerçekten öyle.
Ben seviyorum.
Ben de hani burada neredeyse 3,5-4 yıl olacak. Nasıl geçtiğini hiç hiç anlamadım. Gerçekten böyle çalışmamız gerekiyor bir yandan, işte Stamp 4'tür vesaire, bunları da yapmak için işte hayatımızı idame ettirmek için okula gidiyoruz bir yandan, hep bir kargaşa içinde ama bir şekilde.
Çok hızlı. Burada şey, çünkü değer kavramını fark ettim.
Hı.
İnsana değer, çalışana değer kavramı.
Evet. Bu apayrı bir konu.
Bu çok başka.
Gerçekten. Bu bambaşka bir şey.
Yani şu an çalıştığım iş, bir de ben Türkiye'de çalışıyordum. Evet, orada çok yoğun çalışıyordum. Belki hani psikolojikmen çok fazla kendimize veriyorduk ama burada kendine vakit kalıyor.
Hı hı.
Paran da cebinde kalıyor. Yani tamam hani çok biriktirmiyorsun ama çalıştığın süre 40 saat.
Evet.
Zaten iznin 20 saat. Ama bazı toleranslar oluyor burada işinden ötürü.
Hı hı. Tabii.
Gayet de cebine bence güzel bir şey kalıp eğlenebiliyorsun yani. Yine kişide bitiyor bu iş tabii.
Yine kişide bitiyor. Senin her şey kişide bakıyor, bitiyor.
Her şey kişide bitiyor.
Yani senin bu kadar Indeed'de araştırman olsun, işte ev konusunda da araştırman, işte bunlar hep aslında birbirini destekleyen şeyler.
Durduğun yerde hiçbir şey sana gelmez.
Yok, hiçbir şey gelmiyor. Oturduğun yerde gerçekten hiçbir şey olmuyor. Burada da ne kadar acenta çok çok iyi olsa kişi faktörü çok önemli.
Evet.
Eklemek istediğin bir şey var mı Çağla? Hani şu soruyu da sorayım. Dublin için nasıl bir puanlama yaparsın? Yani senin de Dublin gözünde şu anda hayat akışı olarak diğer gelecek ya da gelmek isteyen kişiler için ne söylemek istersin?
Bence hiç yurt dışına çıkmamış biri için öncelikle kendimden söyleyeyim.
Hı hı.
Dublin bence mükemmel bir seçim olur. Hem okullarının uygun olması, hem burada istersen vizeni uzatıp buradan pasaport, buranın pasaportu çok güçlü. Sen benden daha iyi bilirsin.
Evet, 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 evet,
Amerika girişleri, başka ülkeler çok güçlü bir pasaporta sahip İrlanda. Araştıranlar da zaten bilecektir. Buranın pasaportunu almak da zor değil. Bize verilmiş bir şans. Türkiye'ye verilmiş büyük bir şans.
evet,
Bu yüzden de burayı tercih etmenin hani sonuçlarında buradan geri dönmeyip burada hayatını idame ettirdiğin sürece sana çok büyük bir şans getireceğini unutmadan ya da eğitimini tamamladın, İngilizce güzel bir seviyeye geldi. Dönüp Türkiye'de yine güzel şanslar yakalayacağına inanıyorsan. Her şey sende başlayıp sende bitiyor.
evet. Yine bitiyor.
Burada bir sürü seçenekler var.
Doğru, doğru.
Demek istediğim bence ilk seçim için ben güzel bir yer tercih etmişim.
İlk seçim için çok çok doğru. İlk seçim için İrlanda.
Pişman değilim. Dil konusunda da 6 ayda ben evet okulda da seviye atladım görünürde.
Evet, tabii.
Kendim de hissediyorum. Korkmuyorum artık konuşurken. Çok çekingen bir insandım.
Hı hı.
Bunu aştım öncelikle. Bence güzel. Bence yapılmalı. Yani kendini seven insanların burayı denemesi gerekiyor.
Aynen. Bizim işte şu anda olduğumuz gibi ben
Ben kendimi seviyormuşum.
de kendimi o zaman seviyormuşum. Doğru.
Bir de vazgeçemiyorsun geldikten sonra.
Gerçekten. Evet, evet. Özlüyorum.
Ya bir denk gelmiştik seninle, bir geri döneceğim diyorum.
Ben özlüyorum burayı.
2 gün sonra fikrim değişiyor.
Evet. Evet dedin.
Burası bir bağımlılık yapıyor.
Evet. Ben Türkiye'ye gittiğimde yani hani burası benim ikinci ülkem olarak söylüyorum.
Anlamadığım bir şey.
Türkiye'ye gittiğimde ben burayı bir bağ hissediyorum, özlüyorum.
Evet.
Bir çekiciliği var, bir şey.
Bende de o his var.
Evet, evet, aynen. Yani herkes için aynı olmayabilir tabii. Çağla çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğin bilgiler için, yol gösterici, gerçekten çok ayrıntılı, hani, çok güzel bilgiler verdin. Gerçekten canı gönülden teşekkür ederim.
Umarım faydalı olmuştur. Ben birazcık çok doğaçlama, dediğim gibi biz daha önce hiç konuşmadan direkt kamera karşısına çıktık.
Aynen. Evet. Genelde öyle, ben öyle yeğliyorum. Hani evet, yönlendirmek istemiyorum hiçbir davet ettiğim konuğu.
Ben içimden ne geldiyse söyledim.
İçinden o akışa göre ne geliyorsa zaten bunu da yansıttığımızı düşünüyorum. Umarım yansıtmışızdır. Şimdiye kadar eğer izlediyseniz çok çok teşekkür ederiz. Çağla Hanım'ın da Instagram adresini bırakacağım. Bizi YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.